Gözde merhaba.
Merhaba hocam.
Son gün hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hadi başlık ne biliyor musun? Son gün ben hiçbir şeye karışmayacağım. Gezdir bakalım, her şeyi kendin yapacaksın. Beni gezdir. Tane tane burada bugüne kadar ne yaptıysak hepsini sırayla yap. Burada bir tane L park alanımız eksik, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Hadi hazırlan. Camlarımızı bir sıkma açalım. Hadi bakalım. Tamam. Evet. Kamyon durdu orada, dikkat et. Azıcık ilerle Gözde, ne olduğunu bir görelim, ben anlayamadım.
Şey geliyor hocam. Kuryer arabası geliyor park.
Ha, geri mi geliyor?
Evet.
Azıcık ilerle, şu yolu aç. Azıcık ilerle, yolu kapatma. Tamam, böyle duralım. Hala bitirmedin mi?
Şimdi çıkıyorlar. Çıktılar.
Bakalım bu ne yapacak, acele etme. Bu durdu galiba. Geç bunu sen bakayım. Sol aynana bak, geç. Hüseyin İşler merhaba. Geç bunu kızım, çevir kurtul. Düzelt direksiyonunu. Burada duruyor. Gir sağa, sağ sinyali yap, geri geleceğiz. İlerle. Düz karşıya lütfen. Evet. Geri gelelim. Geri vitesini aldın. Başka? Dörtlüğünü yaktın. Şimdi geri geliyorsun. Gel geri. Dümdüz.
Yeterli. Devam edelim. Arkadaşlar bu arada telefon aparatı kırıldı elimde. Elimde tutmak zorunda kaldım telefonu. Yayın yapacağım diye söz verdiğim için mecbur şöyle azıcık elimde tutarak bir yarım tur atalım. Gamze Hanım merhaba. Otomatikteki telefon aparatı hasarlıydı zaten. Böyle ilginç olacak. Elimde tutuyorum ama. Yapacak bir şey yok. Geniş açıda mı bu? Evet, geniş açıdaymış. Şöyle tutayım. Şöyle mi tutsam? Pov sürüş istiyordunuz. Pov sürüş yapalım. Sürücünün gözünden. Canlı yayında pov sürüş yapma imkanımız yok. Pov sürüş kamera aracı sürenin kafasında bir yerde veya yolu ve direksiyonu görecek şekilde takılı olmuş oluyor. Ama bizim onu canlı yayına yapma şansımız yok. Normal çekimlerde ancak olur o. Ramazan Hakkı'ya aleykümselam, estağfurullah. Krallık bize düşmez ya. Ne işimiz var krallıkla? Ramazan Allah razı olsun, sağ ol. Düz devam edeceğiz. Tutamıyorum telefonu yalnız ha. Sağdan lütfen biraz. Samet merhaba. Düz geçeceksin. Estağfurullah Hüseyin Bey, estağfurullah. Allah razı olsun. Eksik olmayınız. Sağ olun, var olun. Sizler sayesinde burada bildiğimiz kadar ne yapabiliyorsak bunlar geçsin. Duralım, yolu kapatma. Senin geçme şansın yok. Kamyon geçsin. Burada mantık yürüteceksin. Düz geçemeyeceksen bırakacaksın. Öbür taraf geçecek. Hadi ilerle. Düz lütfen şimdi. Biraz sağla bak. Sola basma. Buna dikkat et bunlara. Evet, sür. Bas geç.
Evet, ne yapıyorsun burada? Sol sinyalle sola. Şimdi ben geniş açıyı alayım. Açıyı bozmuşum. Heh. Nereye doğru gidiyoruz Gözde?
Sağlık ocağına doğru.
Sağlık ocağına doğru gidelim. Asım merhaba Asım. Asım nasılsın? Buradan dönelim. Öyle telefonu tutmak çok zormuş ya. Hele. Kolum ağrıdı ha.
Ağrır hocam.
Bak ne yapıyoruz burada? Dikkat et. İlerle, dur, yavaşlama çok ilerle. Gaz yok. Mavi tabelada omzuna gelsin. Çevir bir tur hemen. Hop bitti. Bir tur ama bak. Onu geri al. Heh. Devam et şimdi. İlerle. İlerle kızım. Topla. Geç gaza. Sağa bırakmasaydın iyiydi.
Kaçtı.
Elinden mi kaçtı? Ney? <laughs> Hele hele.
Direksiyon elimden kaçtı.
Elimden kaçtı diyor ya. <laughs> Sakın ha öyle bir şey sınavda diyeyim deme.
Sınavda hiç konuşmam zaten hocam.
<laughs> Hayır, konuşmam değil. Konuşalım ama direksiyon elimden kaçtı falan <laughs> demeyelim yani. Sakın. Asım teşekkürler. Evet Ramazan, araç otomatik vites. Otomatik vitesli araçta kavşaklarda frenle sinyal veriyoruz. Bak yaya var, yayaya izin ver. Bak sağına soluna. Fren kontrolü yapıyoruz burada. Başka bir şey yapmıyoruz. Duralım. Geçsinler. Trafik veya yoğun. Hadi bırak freni ağır ağır. Bak sağa düşme. Sağa düşme. Gözde lütfen ilerle. Gözde lütfen ilerle. Bak sen ilerlemediğin için iş karışıyor. Anladın? Sen ilerlemek zorundasın. İlerle. Gözde. Soldan. Sağa gelme. Sağa gelme. Düz karşıya. Bak çık. Bas gaza çık. Vallahi İstanbul, Ankara gibi, Kocaeli gibi sağdan geçelim. Sağa. Böyle büyük şehirlerde, Bursa gibi büyük şehirlerde sinyali kapat. Manuel'in keyfi pek çıkmıyor arkadaşlar. Dur kalkta trafiğe yakalanınca adamın canı çıkıyor ya. Dur kalk, dur kalk. Biz kilometrelerce dur kalk kızım, geç balık. Tereddüt gösterme. Bas gaza geç lütfen Gözde. Çok seyrediyorsun adamları. Hele geç sağa.
Sınavda 10 tane B otomobil var. 2 tane de motosikletim var. 12 kişi. Akşama kadar sınavdayım yani. 10 tanesi otomobil, 2 tanesi motosiklet. Bakalım Gözde ne zaman motosiklete gelecek?
En kısa zamanda hocam.
Bu sınavı geçtikten sonra ehliyeti cebine koyman lazım. Tamam.
Evet. Ondan sonra mı?
Cebine koyduktan sonra cebine koymadan yazılamazsın. Park yapacağız.
Sağ ol.
Cebine koyacaksın. Onun cebine girecek ki direkt motosiklet sınavına girebilesin. Yoksa gene yazılı sınav şu bu. Sertifikayı belgeye çevirmeden olmuyor yani. Anladın?
Hmm.
Hadi bakalım ben ineyim. 5 numarada bizim araç var. O çıktıktan sonra gelirsin diye diyor. Ay kolum ağrıdı. Aydın Hoca'ya bir merhaba diyelim. Oo, cam kapalı hele.
Buyurun hocam.
Kabul etsem mi etmesem mi diye bakıyorum.
İyi.
<laughs> Parkı.
İçeride mi kaldık?
<laughs> Evet, teker tam çizgi riziko. Sağ yapıp ileri gitmen lazım.
Biraz daha
Sağ yap, düzelt.
Güzel mi?
İn bak hocam, bu riziko ön teker ucu değil.
Tamam. Nasıl bak. Kaldı ya. Normalde 0.5'lere 0.4'te tam sol yapıyor.
Çıkıyor mu?
5'e kadar gel. Biraz ileride.
Hadi kolay gelsin.
İyi mi?
Evet güzel. Şimdi kurtardı.
Kendi esnetmiyor.
Ay. Gözde sen 5'e yanaşacaksın. Haydi bakalım. Orada dur öyle. Hazırlıklarını yap. Aynen dörtlün. Hadi.
Yayına yeni gelen değerli arkadaşlarım, beğen butonuna basabilir misiniz? Teşekkür ediyorum. Değerli parmaklarınız bir çalışsın lütfen. Herkese sevgiler, saygılar. Bu arada tekrar hatırlatayım. Yayın başladığında söyledim ama biraz yavaş Gözdecik. Telefon aparatım kırıldığı için telefon elimde. Bunu ne kadar böyle tutabilirim bilmiyorum. Direksiyonunu düzelt. Düzelt. Evet. 3'e git bakalım hadi. 3'teki araç çıkıyor mu? Dur bakayım, çıkıyor. Git 3'e. Hızlandırmadan. Gözde nereye gidiyorsun? Ha, iyi de sen nereye gidiyorsun? Sen kendi parkına baksana. Öndeki arabaya ne bakıyorsun sen? <laughs> Bugün son günümüz arkadaşlar. Pazar günü sınavımız var. Bugün artık geziyoruz. Arkayı bir görelim. Gidelim. Hazırlan çık. Gidiyoruz. Ay. Aa.
Şimdi hem onu hem
Tamam, bir saniye telefonu tutar mısın? Kemeri bağlamam lazım. Ay. El cihazım ağrıdı. Gidelim. Hazırlandın mı? Emin misin?
hazırlandım hocam. Değilim.
Ne?
Değilim.
Değilsin değil mi? Aynen, düzelt. Biraz daha kaldır lütfen. Hadi.
Çok güzel. Evet. Çevir çabucak. Araca doğru gitme. Araca doğru gitme. Evet, ilerleyelim. Yaya var Gözdecik. Az gitsin, az gitsin, az gitsin. Geç gaza. İlerle. Neden sürekli soldan gittiğini sormak istiyorum.
Evet hocam, siz de sürekli beni sağa çekin.
Neden? Geçsene ama sen yanlış, sürekli sol şeritten gitme.
Tamam hocam.
Geç sağa kızım. Bak sıkıştın mesela. Sağda olsan sıkışmayacaksın hiç. Geç sağa. Hele. İlerle. Sağ sinyali yak. Gel sağa. Böyle durup geri geleceğiz. Böyle. Gel geri şimdi. Evet. Hadi dümdüz. Bizim araca dikkat et. Gel geri. Yola çıkarma lütfen. Bak, ayar yap. Onu sana kimse söylemeyecek. Ne yola ne kaldırıma. Yeterli bak, direği geçtin. Direkt yeterli. Tamam, son çizgi direkte. Hadi. İleri gideceğiz. Lpark'ta dubalarımızı alacağız. İlerle. Bir Lpark yapalım. Oradan dubalarımızı alalım. Yavaş yavaş kasise girme. Yavaş yavaş git. Yolun başına girmeden duralım. Gel sağa doğru şöyle. Böyle dur. Çok sıra var hele. 1, 2, 3, 4 de mecbur biz Lpark yapıp dubaları alacağız. Oy. L parkı da yapalım.
Niye hep bizim dubalar orada hocam? Niye başka kursiyerin dubaları yok? Bizimkiler mi olmak zorunda? Yok bilmiyorum hocam, yani soruyorum.
<laughs>
<laughs>
Güzel sorular sordun da ben bunlara cevap vermeyeyim.
Yok kaç gündür merak ediyorum da o yüzden.
<laughs> Bir tek biz koyuyoruz maalesef de ondan. Hadi bakalım.
Ve bazen eksik olanları diğer arkadaşlar da tamamlıyorlar ama yani biraz ne bileyim.
Genelde biz koyuyoruz hocam. Bu
Diğer hocalar mı almış? Aydın Hoca indiriyor, Semra Hoca indiriyor. Yaklaşık 9 tane duba indiriyoruz.
dün Emine Hoca <laughs> başka bir hocayı çağırıp aldılar.
Ya evet, ben dubaları düzeltmeyi unutmuşum.
Biz unuttuk dedim hocam, herhalde o an şeye geldi. Bizim ama şeyin kursiyerin hocasıydı.
Ben bir de dubaların altlarını gevşemeyi unutmuşum. Onlar çok sıkı çıkmıyor çünkü. Aydın Hoca gelmiş, yardım etmiş. Aslında otomatik araçların bakımlarını düzgün yaptırdığınız zaman araç otomatik şanzımandan falan sorun vermez. Belli aralıklarla periyodik bakımları var. Yağının değişmesi gerekiyor. Bakımlarının yapılması gerekiyor. Belli aralıklarla bakımlarını düzgün yaptırırsanız otomatik sorun vermeyen bir araç olur çıkar. Genelde manueller de öyledir ama yani otomatik şanzımandan korkacak bir şey yok. Bakımları yapılacak sadece. Mesela yaklaşık 70-80 binde bir, aracın modeline göre 60 binde bir yağının değişmesi gerekir. İnce ayarlarının bakımlarının yapılması gerekir. Biz bunları yaptırmadığımız için alıyoruz otomatik aracı, 200 bin daha bakım görmemiş otomatik şanzıman. Ondan sonra sorun yaratıyor, bir dünya masraf. Belli periyodik bakımları var. Onlar zamanında yapılırsa sorun çıkmaz. Dörtlümüzü yakalım biz. Şimdi o araçlar gidince sen ileri doğru git. Sol tekerin logardan geçecek, unutma. İlerle lütfen, ilerle, yolu kapatma. İlerle, ilerle, ilerle. Az daha yeterli. Güzel. Şafak, sınavda başarılar diliyoruz. Bizim sınavımız pazar günü arkadaşlar bu arada. Günümüz değişmiş. Cumartesi burada sınav yok. Pazar günü sınav var. Pazar günü değil mi sınav?
Evet hocam, pazar günü.
O ilerleyince alanın başına gidelim, duralım. L parkı yapacağız. Alandan çıkıp sağda duracağız. Tamam, ilerle. O bir yapsın L parkını.
Evet. Sola vermemeye çalış.
Dün Emine Hoca bana duba oldu.
Aa, duba yok muydu?
Yoktu. Bir yerde yoktu, bir de bir yerde yoktu. Oralara sırayla duba oldu.
İşte o araç bakımsızmıştır, ondandır Asım. Bir de otomatik aracı sert kullanmamak gerekiyor. Birden yokuş, birden gaza yüklenmemek, ani duruş kalkışlar yapmamak gerekiyor. Sakin, gazı yedire yedire gitmek gerekiyor. Otomatik aracı kullanmasını bilmek gerekiyor. Yani biraz tabiri caizse patır utur kullanırsanız otomatik sizin işinizi görmez. Nazik ve sakin kullanılacak araç. L Park'tan sonra çıkalım. Yayını sonlandırayım. Elim çok fena ağrıdı benim. İlerle. Yavaş yavaş lütfen. Evet bak tam omzumun karşısında. Gel geri lütfen. Düzeldi inan. Çok güzel. Gel. Ağacı gör. Dur. Çıkalım. Aynayla dubayı eşliyorsun, unutma. Evet. Çevir tam sen. Çevir. İlerle kızım. Hele.
Niye çevireyim hocam?
İlerle kızım, bırak freni sen. Ne anlamadım ben.
Sert çevirdim. Daha önce böyle
Dur, çıkacağız, duracağız. Çok direksiyon çevirdiğinizde bu ağırlaşır. Unutmayın. Duralım. Dur böyle. Boşa al aracı. El freni çek. Freni bırak. Frene bas. P'ye al. Heh, araç çalışsın. Kamerayı şöyle geniş açıyla mı alayım bakayım. Evet, şu geniş açı. Al muhabbet et, tut. Ben gelene kadar. <laughs> Konuş arkadaşlarınla. Hey, yok yok konuş.
konuşmuyorum hocam.
Olur mu öyle şey?
Ne konuşuyor?
Arkadaşlar nasıl durumu? Sorun söyleyin bakalım, anlatın. Ekran seyret.
İyi, ben ekranı seyredeyim hocam.
Evet, çok heyecan var. <laughs> Teşekkür ederim Funda Hanım. Çok sağ olun Zeynep Hanım. <laughs> Sağ olun Ezgi Hanım. Teşekkür ederim. İnşallah. Teşekkür ederim Şafak Bey. Zeynep Hanım çok sağ olun. Ha, haklısınız Zeynep Hanım. <laughs> İnşallah, teşekkür ederim. <laughs> Çok güzel bir duygu. Ne zaman yazıldım? Bir 3 ay oldu herhalde. 2 aydan fazla oldu.
Ay ne diyorlar? Okuyamıyor musun? <laughs>
Okuyorum hocam. Güzel yorumlar aldım. Teşekkür ederim herkese. Hayırlı günler.
Hadi gidelim. Evet. El freni indirdin. Otomatiğe aldın. Sol sinyal çalışıyor kızım. Sol sinyal. Hadi çıkalım. Yokuşa da gidelim. Orada sonlandırayım. Arkadaşlar yokuş kalkışına kadar gidip sonlandıracağım. Bu telefonu böyle elde tutmak olmuyor. Aparat eğitime çıktığımızda kırıldı da. Yedek aparat vardı ama öbür araçta. Sağlı lütfen. Ben bunu sonlandırayım. Değerli arkadaşlarım, bugünlük yayınımız bu kadar olsun. Kusura bakmayın, aparat olmadığı için böyle çok zorlandım. Hepinize sevgiler, saygılar. Yarın sabah 9.30'dan itibaren başlarız inşallah. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere inşallah. Yokuşa çıkalım. İlerle gözde, bocalama. Niyetini bildir. Yaya geçidine girmeden dur. O çıksın, ondan sonra bir daha duracağız.